Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz yepyeni bir Battlefield 1 videosuna hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi videoyu neden çekemediğimi hemen hızlı ve seri bir şekilde sizlere açıklamam gerekiyor. Biliyorsunuz Bursa'da yaşıyorum. Belki aranızda bilen vardır, bilmeyen vardır. Bugün saat 10 civarlarında bir deprem olayı yaşadık. Ondan dolayı ister istemez hani videolar aksadı, kusura bakmayın. Ama elimden geldiği kadar gene hani eğer bir şey olmazsa videolar çekmeye devam edeceğim inşallah. Allah'ın izniyle. Ama sizlerden cidden büyük oranda destek bekliyorum arkadaşlar. Çünkü ben şöyle söyleyeyim sizlere. Biliyorsunuz yaşanan olay kolay bir şey değil. Ben Malatya'da da deprem yaşadım arkadaşlar. Şimdi de hani burada bir deprem olayı yaşadım. Tekrar aynı şeyi hissettik. Bu arada Bursa'da yaşayan ya da İstanbul'da yaşayan arkadaşlar varsa onlara da geçmiş olsun diliyorum. Biliyorsunuz arkadaşlar yani hiç kolay bir şey değil yani. Allah öldüm. Yani bunun bilgisini vermek istiyorum. Eğer ki videolar gecikirse kusura bakmayın lütfen, hani yapabileceğim hiçbir şey yok arkadaşlar. Takdiri ilahi. Hani maalesef ki yapacak hiçbir şey yok. Yaşanıyor, Rabbim yaşatmasın inşallah. Eğer geçmiş olsun dilekleriniz olacaksa şimdiden teşekkür ederim. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Hayat. Aynı şeyi tekrar yaşadım. Hani <clears throat> bir şey diyemiyoruz işte. Rabbim ne eylerse her şeyin en güzelini ne. Çık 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 bir geçeyim. Dakika pardon. Bu ara oyuna da şey yapıyoruz. Ne diyeyim yani, Rabbim yaşatmasın kimseye. İşte olana da ölene de çare yok yani, yapacak hiçbir şey yok. Oluyor, yaşanıyor. Benim dediğim gibi sizlerden ricam şu 4000 saati sizlerin önce Allah'ın izniyle sonra da sizlerin sayesinde hızlı ve seri bir şekilde yapmak istiyorum. Onun için videoları lütfen sonuna kadar izlerseniz sevinirim. Normalde böyle bir ricam olmayabilir ama istiyorum.
En azından hayatta bir şeyi başarayım arkadaşlar. Yani ya ben bir şekilde bir şeyler yapmak istiyorum. En azından hani desteklerinizi esirgemezseniz sevinirim.
We have lost objective Duff.
Değiştir hızlı. Neyse daha fazla bu konuyu da şey yapmayacağım. Uzatıp da sizleri rahatsız etmeyeceğim. Ama dediğim gibi büyük oranda desteğe ihtiyacım var arkadaşlar. Dediğim gibi biliyorum yani belki destek vermezsiniz ama ben gene de söylemek istiyorum. Hayat ya. <laughs> Bugün varız yarın yokuz yani. Yani belki bilmiyorum yani bir şey yaşanmasını tabii ki de istemem yani kim olursun kimsenin yaşamasını, kötü bir şey yaşamasını istemem. Ne diyorum ya hayat. En azından bir destek verirseniz belki bir moralimiz olur da hani bilmiyorum bir şeyler destek olur arkadaşlar.
We have taken objective Butter.
İnancınız olsun biliyorum. Hani yani para hepimizin ihtiyacı olan bir şey. Benim de ihtiyacım var. Doğal olarak yani herkesin ihtiyacı olduğu gibi. Ben en azından hani burada bir şeyler kazanabilirsem, hani bir şeyler yapabilirsem, hani bir yere taşınma bile olsa rahatlıkla yapabilirim yani en azından.
We are losing objective Charlie.
Bu da hoş olur yani. Allah amma da oynadık ha. Maşallah. Ben desteklerinizi bekliyorum.
We have lost objective Charlie.
Verirseniz amenna. Vermeseniz de gene amenna. Eyvallah yani. Ben buraya kadar getirdim Allah'ın izniyle. Bakalım. Allah nasip ederse bir şeyler yapacağız inşallah. Elimden geldiği kadar uğraşmaya çalışıyorum arkadaşlar, inancınız olsun. Hiç uğraşmadığım kadar YouTube işiyle uğraştım.
We have taken objective.
Hayatımın birçok yerinde hani şöyle söyleyeyim. Herkes yorulmuştur tabii ki de. Yani hani biliyorsunuz ya ben buraya geldim. Yani Malatya'dan geldim. Deprem yaşayıp geldim. Sonrasında bayağı bir süre diyeyim sizlere. Yurtta kaldım. Bilgisayarımdan uzak, hayallerimden biraz da olsa bir nebze olsa da uzak kaldım belli bir süre.
Ama pes etmedim. Allah'ın izniyle. Pes etmedim yani. Çaba sarf etmeye devam ettim. Kanalımı sırf bir yerlere getirmek adına bile olsa bir şekilde uğraştım, çabaladım, didindim. Üzüldüm, ağladım. Hani ben sizden destek bekliyorum yani. Ne yalan söyleyeyim. Ya bilmiyorum yani zor olduğunu düşünmüyorum. Hani dediğim gibi para ihtiyacımız var hepimizin. Ben yarın öbür gün taşınmak istediğimde hiçbir şey yapamam. Sizlerden uzak da olmak istemiyorum arkadaşlar. Yani bu YouTuber'lık şeyimizde, Allah bir dakika. Bu YouTuber'lık maceramızda hani hiçbir şekilde geri kalmak istemiyorum arkadaşlar. Ya çünkü ben cidden yani sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Yani cidden. Bir çabamız var, bir emeğimiz var Allah'ın izniyle. Desteklerinizi esirgemeyin lütfen. Sizin destekleriniz beni ayakta tutacak en güzel şey. İnancınız olsun yani.
Objective Edward.
Hani o destekleri esirgemezseniz hoş olur. Hani biliyorum çok şey istiyor olabilirim. Hani ama şu yani ömrü hayatımda bir şeyleri başarma konusunda bayağı çaba sarf ettim. Harbiden öyle böyle değil. Yani öyle böyle değil bir çaba sarf etmedim yani arkadaşlar. Yani çabalama, yani o kadar çok çabaladım ki.
Objective Charlie.
Ben biliyorum, ben inanıyorum, başaracağız yani. Onun için büyük oranda desteğinizi bekliyorum. Başaracağız, olacak. Ay sen miydin kral? Değiştir, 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 değiştir. Hop hop hop. Yavaş yavaş kral. Şurada biraz duralım bir. Bir canımız da olsun. Şimdi gitmek mantıklı olmaz ileriye. Yani ben desteklerinizi tekrardan diyorum, bekliyorum. Geçmiş olsun dilekleriniz için de teşekkür ediyorum sizlere. Sağ olun yani. Eğer diyecek olan varsa ben söylemiş olayım, yanlış olmasın.
Hani ben ne olursa olsun Allah'ın izniyle yoluma devam etme çabası içerisindeyim arkadaşlar. Hani bilmiyorum
We have lost objective Butter.
yapabiliyor muyum bu işi? Artık ona siz hani kendiniz karar verirsiniz yani arkadaşlar.
We have lost objective Apples.
Ama ben bir çaba vermeye çalıştığımı düşünüyorum. Bir çaba verdiğimi düşünüyorum şahsen.
We have taken objective Duff.
Bir şekilde Allah'ın izniyle uğraşıyorum, çabalıyorum elimden geldiği kadar. Bilmiyorum yani. Destek verirseniz cidden çok çok cidden çok mutlu olurum yani.
We have taken objective Apples.
Cidden. Elimden geleni yapıyorum arkadaşlar, inancınız olsun. Daha iyi imkanlarla daha iyi şeyler yapmak istiyorum tabii ki de ama hayat işte yani. Bugünün var yarının yok işte yani, görüyorsunuz. Hani çabamı vermeye gayret ettiğimi düşünüyorum şahsen. Oy oy oy. Aman yarabbi ne oluyor la? Olmadı, yemedi onu. Oho baba, içerisi ana baba günü. Hala ben elimden geleni yapmaya devam edeceğim arkadaşlar. Allah Rabbim izin verdiği sürece, bu hayatta yaşadığım sürece bu çabayı hiçbir şekilde bırakmayacağım. Çabaya devam, uğraşa devam, oyun oynamaya devam.
A flamethrower kit is available near your location.
Sizlere sevdiğimi söylemeye devam edeceğim ben yani, hiç merak etmeyin sizler. Ne kadar belki çok belki başarılı da olamasak.
A sentry kit is available near your location.
Çok iyi. Bu arada çok güzel bir bölüm oluyor. Kesinlikle %100 izlenebilir bir video olduğunu düşünüyorum şahsen.
Allah. Bunu da izleyip destek verirseniz çok güzel olur. Cidden. Bilmiyorum arkadaşlar. Cidden işte hayatta neler oluyor yani harbiden. Ya neler yaşıyorsun işte hayatın kuralında, kaidesinde yaşayıp görmek var. Yaşıyoruz, görüyoruz, işitiyoruz. Ya oluyor bir şeyler yani. İnşallah sizlere cidden düzgün bir şekilde, yani düzgün videolar çektiğimi gösterebiliyorumdur.
We are losing objective.
İnşallah sizler de beğeniyorsunuzdur yani, bilmiyorum. Hani ne kadar, ya ben prim kasmak için bu olayı söylemedim ha, yanlış anlamayın. Kesinlikle öyle bir şey yok. Ben sadece içimi dökmek için söyledim yani, video içerisinde sizlere söylemem gerekiyordu.
We have taken objective Edward.
Ben de bunu bu şekilde aktarıyorum yani.
We have lost objective Duff.
Yani
We have taken objective Butter.
yoksa kesinlikle yani bir prim kasmak, aa dur videosu 10K izlensin, dur o 20K izlensin diye şey yapmıyorum. Ben gene her türlü uğraşıyorum yani. İzleyip izlememek, destek verip vermemek. Yani size kalmış yani. Buradan gidemeyiz ya. Ben gene devam ediyorum yani arkadaşlar. Videomuz izlensin izlenmesin bir şekilde devam ediyoruz yani.
We are losing objective Edward.
Ha izlenirse tabii ki de daha mutlu oluruz yani de. Aha öldüm daha. Mara 31 kill aldık. Çok güzel. Ara ben bir çaba verdiğimi düşünüyorum. Yani belki lafları tekrarlıyor olabilirim. <laughs> Laf kurma konusunda böyle çok böyle abartı şey değiliz belki ama uğraşıyoruz yani. Allah seni itmeye ya, daha yeni doğdum. Öyle bir yerde doğmasaydım daha iyiydi. Ara ben sizlere seviyorum arkadaşlar. Ben hani bu yola baş koydum yani ve hani bayağı iyi gittiğimizi düşünüyorum şahsen. Bakalım bundan sonra hayatımızda neler olacak, neler yaşayacağız. Şunu hemen değiştir, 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 hemen hızlı hızlı hızlı.
We have lost objective Charlie.
Çok iyi. Çık kral. Araya iyi gidiyoruz ha. Ne olursa olsun Allah'ın izniyle. Güzel çabalarımız var. Sizler de güzel bir şekilde beğeniyorsunuz. Ben bunu fark ediyorum. Hatta 1007 1000 kaçtı ya? 1200 kaçtı abonemizi unuttum. <laughs> 1174 1274 mi? Yok. Ya 1174 herhalde. Tam unuttum. Pardon. Kafam Allah bullak da biraz kusura bakmayın lütfen. Bayağı bir abone oldunuz. Bu desteklerinizi hiçbir şekilde unutamam yani.
We have taken objective Charlie.
Şahsen çok güzel gidiyoruz Allah'ın izniyle. Hala çok iyi vurdum ha, arkaladım. 37 kill. Hala biz bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bakalım neler olacak Allah'ın izniyle. Hadi oğlum son birkaç kill daha alabilirsem çok, çok karlı olurum yani şahsen.
We are losing objective Edward.
Allah seni etmeye tam. Neyse maç bitti ya, cici. 38 kill'le bu güzel videoyu elimden geldiği kadar nasıl konuştuğumu bilmiyorum. Bu konuşmayla bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hepinizi seviyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Takipte kalın. Hoşça kalın.